Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Adana yöresinde yapılan tarhana çorbası nasıl yapılır anlatmaya çalışacağım. Asıl orijinali bu şekilde değil tabi tarhana çorbası dövmeler iyice pişiriliyor. Pişirildikten sonra süzme yoğurt, soğuduktan sonra süzme yoğurtla karıştırılıp küçük parçalar halinde kurutulup elinizin altında hazır bulunuyor. Fakat ben her zaman bulamadığım için, nerede nasıl yapıldığını bilmediğim için bu şekilde bir yöntem buldum. Birçok yörede buğday da deniliyor sanırım. Biz burada dövme diyoruz, dövme diye geçiyor. Aşurelik dövmelerle yapıyorum. Önce iyice ayıklayıp, yıkayıp tenceremize alacağız. Arkadaşlar çorbam için kullanacağım 2 su bardağı, 200 milimlik 2 su bardağı dövmemi temizledim, yıkadım ve 5 litrelik tencereme aldım. Bunun üzerine de 2 litre kadar su ekleyeceğim ve pişirmeye devam edeceğim. Dövmelerim yaklaşık 40 dakikadır pişiyor arkadaşlar. Suyunu bayağı çekti. Biraz daha suya ihtiyaç duyacak. Ben 1 litre kadar daha sıcak su ilave edeceğim üstüne. Sonra tekrar pişmeye devam edecek. Dövmelerim suyunu çekti ve iyice pişti arkadaşlar. Ben bu aşamada 5-6 kepçe kadar yoğurt sulandırdım. Ayran haline getirdim. Şimdi onu şöyle güzelce çırparak yoğurdumuz, ayranımızı çorbamıza ekleyeceğiz. Ayranımızı çorbamıza ekledikten sonra şöyle güzelce bir karıştıralım 5-6 dakika boyunca. Kaynamaya başlasın iyice. Yoğurtlu kabıma biraz şöyle su ekleyip çalkaladım. Tekrar çorbama ekledim. Birkaç dakika böyle karıştırarak arkadaşlar pişirmeye devam edelim. Arkadaşlar 5-6 dakika kadar ben karıştırdım. Bu aşamadan sonra tuzunu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledim. 5-6 dakika daha kaynarsa yeterli olacaktır. Şimdi sosunu yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben çorbam için sosunu hazırladım. Tavama yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı salça, 2 büyük diş rendelediğim sarımsaklarım ve kuru nanemi ekledim. Sarımsak bu çorbanın olmazsa olmazı, mutlaka koymanızı tavsiye ediyorum. Yoksa hiçbir anlamı olmayacaktır bu çorbanın arkadaşlar. Sosumuz hazır olduktan sonra çorbamızın üzerine dökeceğiz. Bir 10 dakika kadar daha pişirmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar, çorbamın sosu da hazır. Şimdi sosumuzu çorbamızla buluşturalım. Hop. Evet, harika görünüyor. Şöyle tavama biraz su ekleyip karıştırayım. Arkadaşlar, ben bir tatlı kaşığı kadar da pul biber atıyorum çorbama. Çorba acı çok güzel oluyor. Şöyle bir sosuyla da karıştıralım. Enfes görünüyor, harika. Bizim evin vazgeçilmez çorbası. Evet arkadaşlar, sosuyla da 10 dakika daha kaynarsa yeterli olacaktır. Tarhana çorbamız hazırdır arkadaşlar. Yaklaşık 10 dakikadır da sosuyla pişen tarhana çorbamız yemeğe hazırdır. Herkese afiyetler olsun. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.